Cumhurbaşkanı Erdoğan yanan alanların turizme açılacağı iddialarına yanıt verdi, böyle bir şey kesinlikle söz konusu değil, 19 yıl içerisinde ECHP, bizim diktiğimiz fidan değil, 5.400.000 ağaç diktik, hala da dikmeye devam ediyoruz. Bu yılki yangınlarla ilgili her türlü ihbar, belge, bilgi savcılıklarımız, emniyet ve jandarma teşkilatlarımız, istihbaratımız tarafından etraflıca takip ediliyor. Özellikle burada böyle bir endişe başından itibaren taşıdık. Bu endişenin arkasından bir şeyler çıktı. Şu anda gözaltına alınanlar vardı, tutuklananlar oldu. Tutuklananların da ailesinde PKK iltisaklı olanların olduğunu tespit ettik. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, yanan alanların turizme açılacağı iddialarına yönelik, benim Kültür ve Turizm Bakanı'na vermiş olduğum böyle bir yetki yok. Ormanlar yansın, buralarda beton yığını inşa edelim, haşa. Betona nasıl olur da ben sahip çıkarım, böyle bir şey söz konusu değildir. Bunlar ispatı gerektiren bir şeydir. Buradaki belediyeler CHP'li belediyeler. Buralarda inşaatlar yapıldıysa bunun sorumlusu sensin. Senin belediyen. Biz bu konuyla ilgili her türlü müdahaleye varız. Bakanlık olarak özellikle CHP olduğu belediyelerde birçok yerleri yıktık. Marmaris'te, Bodrum'da birçok yerleri yıktık, yıkmaya devam ediyoruz. Bay Kemal, senin bunlardan haberin yok mu, dedi. Bunların hepsini ortadan kaldırdık, yapılaşmaya müsaade etmedik. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, önemli açıklamalarda bulundu. Yanan alanların turizme açılacağı iddialarına cevap veren Erdoğan, benim Kültür ve Turizm Bakanı'na vermiş olduğum böyle bir yetki yok. Eğer bunda kendisi dürüstse bunu ispat etmesi lazım. Ne Başbakanlığım, ne de Cumhurbaşkanlığım dönemimde böyle bir yetki verdim, böyle bir şey yok. Ormanlar yansın, buralarda beton yığını inşa edelim, haşa. Ben dikey mimariye karşı olduğunu söyleyen bir insanım. Betona nasıl olur da ben sahip çıkarım, böyle bir şey söz konusu değildir. Bunlar ispatı gerektiren bir şeydir. Buradaki belediyeler CHP'li belediyeler. Buralarda imar planlamalarını yaparken, bunlar buraları eğer ormandan yerler vermek suretiyle, maki gruplarından yerler vermek suretiyle inşaatlar yapıldıysa bunun sorumlusu sensin. Senin belediyen. Biz bu konuyla ilgili her türlü müdahaleye varız. Bakanlık olarak özellikle CHP olduğu belediyelerde birçok yerleri yıktık. Marmaris'te, Bodrum'da birçok yerleri yıktık, yıkmaya devam ediyoruz. Bay Kemal, senin bunlardan haberin yok mu? Bunlar buna bahane uyduruyorlar, bunlar efendim maki diyorlar. Bunların hepsini ortadan kaldırdık, yapılaşmaya müsaade etmedik, dedi. 19 yılda yapılan ağaçlandırma faaliyetlerine yönelik rakamlar paylaşan Erdoğan, 19 yıl içinde ECHP bizim diktiğimiz fidan değil ha 5 milyon fidan diktik.
Bu yanan yerler böyle kel mi kalacak? Haşa, hemen anında onun bu noktada belirli bir süre var, o süre dolmadan bu dikimi yapamayacağız. Fidan dikimi de yapılıyor, ağaç dikimi de yapılıyor. Ben birçok yerde ağaç dikimini teşvik ediyorum. Oralar yetişmiş ağaçlarla görülmeye değer hale gelsin. Bazen de okul çocuklarımızla seferberlik ilan edip fidan dikiyoruz. Bizim işimiz gücümüz bu, yapmaya da devam edeceğiz. Şu belayı def ettikten sonra atılacak adımlar bunun üzerine olacaktır, ifadelerini kullandı. Tutuklananların da ailesinde PKK iltisaklı olanların olduğunu tespit ettik. Yanan alanlarla ilgili araştırmanın kapsamlı bir şekilde devam ettiğine dikkat çeken Erdoğan, özellikle burada böyle bir endişe başından itibaren taşıdık. Bu endişenin arkasından bir şeyler çıktı. Şu anda gözaltına alınanlar vardı, tutuklananlar oldu. Tutuklananların da ailesinde PKK iltisaklı olanların olduğunu tespit ettik. Geçen yıl Hatay'daki orman yangınlarında bu işi açık net yaşadık. Bunları geçen yıl böyle yaşadıktan sonra bu yıl yaşamadık demenin anlamı yok. Müslüman bir sokulduğu yerden bir daha sokulmaz. Böyle bir şey var mı yok mu? Bütün ekibimiz bunun incelemelerini yapıyor. Varsa üzerine gideceğiz. Ciğerlerimiz yanıyor, ciğerimizi yakanın ciğerini yakacağız. Bütün buralarda bu kadar canlı yandı, dedi. Ciğerlerimizi yakanların ciğerlerini sökmek de boynumuzun borcudur. Yangından zarar gören vatandaşların yaralarının kısa süre içinde sarılacağını bildiren Erdoğan, bunlara yönelik çalışmalarımızı yapacağız. Bütün vatandaşlarımızın arı kovanlarını alıp kendilerine teslim edeceğiz. Onları zorda bırakmayız. Ama ortada bir cinayet var, bir taraftan telefat var, arılarımızda olanlar var, o ormanlar özellikle bu arılarımızın en çok üretim yaptığı ormanlar. Marmaris bu konuda meşhurdur. Bunları bir kenara koymamız mümkün değil. Bu yılki yangınlarla ilgili her türlü ihbar, belge, bilgi savcılıklarımız, jandarmamız tarafından takip ediliyor. Terör örgütünün ülkemizin ve milletimizin tüm değerlerimizi gibi ormanlarımıza yönelik alçakça saldırılarını bu yılda takip ediyoruz. Orman yangınlarında ortalamanın 3 katı üzerinde zarar görmemize maalesef yol açmıştır. Marmaris'te de ifade ettiğim gibi ciğerlerimizi yakanların ciğerlerini sökmek de boynumuzun borcudur, şeklinde konuştu. Erdoğan, en sağlamını ekranda gördük. Bir helikopter gördüysem, uçak gördüysem namerdim diyor. Hiç şüphen olmasın. Sen bunları konuşurken, arkandan uçak, helikopter geçiyor. Burada 20'ye yakın uçak çalışıyor. 50'ye yakın helikopter çalışıyor. Bunlar hep orada çalışıyor. Sadece gece hava karardı, ondan sonra uçakta helikopterde maalesef çalışamıyor. Uçakların öyle bir özelliği var ki, geliyor azami 10 saniyede depoyu dolduruyor, ondan sonra nereye dökecekse, oraya geçip hemen suyunu hemen döküp tekrar gidip depoyu doldurup geliyor. Amfibik uçaklar bunlar. Çok çok tesirlidir. Tanker uçaklar var, depo onun çok daha büyük ama o havalimanına gidiyor, orada doldurup ondan sonra nereyi söndürecekse oraya boşaltıyor.
Bunların hepsi ayrı ayrı çalışmanın içerisinde. Helikopterlerde farklı olanlar var, özellikle bizim yangın göletleri diye hazırladığımız göller var, oradan rahatlıkla suyu alabiliyor. Uçağın suyu oradan alması mümkün değil. Bunları durup dururken bu hale getirmedik. Bu iş CHP zihniyetinin değil, bunlar bizim 19 yıllık süre içerisinde inşa ettiğimiz süreçtir, açıklamasında bulundu. Muhalefet iktidar başını duvara vursun arayışı içerisinde. Türkiye'nin tarihinde ilk kez böyle büyük bir yangınla mücadele içinde olduğunu kaydeden Erdoğan şunları söyledi, gerçekten bu yılın yangını bizim tarihimizde olmuş bir yangın değil. Bu en büyüğü, bir Hatay geçen sene böyle olmadı. Biz şu anda 8. gündeyiz, Amerika'da, Kanada, Rusya'da uzun süre devam eden yangınlar var, biz 8. günde çalışmaları sürdürürken, bugün termik santral yangınıyla karşı karşıyayız. Oraya tam manasıyla sirayet etmeden bu işi rahatlatırız. Şu anda toplantıya girerken neredeyse santrale girmek üzere. Bizi bunlar tabi ciddi manada Yatağan termik santrali sıradan bir yer değil. Bunların birisi 400 megawatt, birisi 600 megawatt. Bunları o bölgenin enerji ihtiyacını karşılıyor. Bırakın muhalefet neye yapacaksa yapsın. Veya da muhalefet iktidar başını duvara vursun arayışı içerisindeler. Kanada 2.750.000 hektar yanıyor. Amerika neredeyse 1,5 milyon hektar yanıyor. Bütün bunlar ortadayken, bunların bu kadar neşelenmesini anlamak mümkün değil. Ruslarla anlaşma yoluna gittik, uçak kiralama adımı attık, sayıyı artırma durumumuz olacak. Ruslarla anlaşma yoluna gittik, uçak kiralama adımı attık, sayıyı artırma durumumuz olacak. Türk Hava Kurumu'nun uçaklarının kullanımına yönelik eleştirileri cevaplayan Erdoğan, THK 1985 yılından itibaren Orman İdaresi'ne bedeli karşılığında uçakla havadan yangın söndürme hizmeti verdi. Orman oradan hizmet alımı yapıyor. Yoksa Türk Hava Kurumu ormanın değil, onlar orada hizmet alımı yapıyor. Orman İdaresi ile yapılan sözleşmeye göre bedeli karşılığında uçaklar kullanılıyor. Kurum 2014 ila 2018 yılından itibaren değerlendirme yaparsak 6 uçakla hizmet alımı yapılıyor. 3 tane uçak var, bu uçak pert olmuş vaziyette. Bunlarla 2019'da Orman İdaresi ile anlaşma sağlanamıyor. Uçakların durumu iş görür olmaktan çıkmış vaziyette, teknik şartnameye uymadığı için kurum tarafından teklif verilmiyor. THK helikopterle yangın söndürme ihalesine katılır inşallah, daha uygun fiyat veren özel bir şirket almış durumda. Bu sene çok daha farklı bir adım attık, Ruslarla anlaşma yoluna gittik, uçak kiralama adımı attık. O uçaklarla bu hizmeti sürdürüyoruz. Bu sayıyı artırma durumumuz olacak. Çok amaçlı olanlardan alma durumumuz da söz konusu olabilir. Skorskiler var, bunların gece görüşü olanlar, onlara gece görüşü getirme imkanımız var, onlara sepet takma yöntemiyle, söndürme işleminde kullanma düşüncemiz var, değerlendirmesinde bulundu.
Help Turkey paylaşımlarıyla ilgili konuşan Erdoğan, bu kadar rahatsız oluyorlar, o zaman güçlüyüz. Güçlü Türkiye olarak hesap açtılar. Niye? Yalancının mumu yatsıya kadar yanar. Bu yatsıya kadar yanmadı, hemen söndü. Biz bunlardan öte bir adım atalım diyoruz. Türkiye artık özellikle de savunma sanayinde çok farklı bir yere geldi, dedi. Türkiye'nin savunma sanayinde çok önemli bir noktada olduğunu söyleyen Erdoğan, burada daha önce anlattım, yine anlatacağız. Daha başbakan olmamıştım. O zaman Bush Amerika'da işbaşındaydı. Ziyarette biz ortağız, ama bize terörle mücadelede bir İHA bile vermiyorsunuz dedim. O zaman Dışişleri Bakanı'nı çağırdı, niye vermiyoruz dedi. Bizim insansız hava aracına ihtiyacımız var, dedi ki 48 saat içerisinde İHA'lardan Türkiye'ye vereceksiniz dedi. Bize geçici sürede olsa verdiler. Bu bize daha sonra Baykar'ın İHA'yı yapmasını getirdi. Ardından SİHA'yı yaptı. Onunla da kalmadılar, üçüncü hamleyle de dünyada en üst segmentte olanlarla yarışır hale geldiler. Kötü komşular bizi ev sahibi yaptı. Bu böyle gidiyor gidecek. Bunlara da kafayı takmanıza gerek yok. Biz bu sahtekarlarla savaşa savaşa buraya geldik. Ne yaparsanız yapın ya, biz dimdik ayakta duruyoruz ve yolumuza devam ediyoruz. Bizi yalanla yıkabileceklerini mi sanıyorlar? Türkiye şu anda imkansız değil, artık güçlü bir Türkiye var, güvendikleri dağlara kar yağdı, birçok sanatçı ben katılmıyorum diyor. Hakikati görenler hemen elinin tersiyle itiyor. Koronavirüs döneminde 3 ayda İstanbul gibi bir yerde Avrupa ve Anadolu yakasında muhteşem hastane yaptı. Bu hastanelerin 18 tane ameliyathanesi var, bunları da planlama ve projelendirmesini yaptık. Atatürk Havalimanı'na hasta geldiği zaman hemen hastaneye ulaşabilsin. Anadolu yakasında da aynı şekilde. Bütün bunlar bir kabiliyet ve azmin enerjisidir. Bunları gerçekleştirdiğimize göre onlar ne derse desin biz yolumuza emin adımlarla yürüyeceğiz. Türkiye artık sıradan rastgele değil, güçlü bir Türkiye var, ifadelerini kullandı. Türkiye'nin yangınla mücadelesinde destek verenlere teşekkürlerini ileten Erdoğan, bildiğimi kadarıyla 50'nin üzerinde. Uluslararası devlet kuruluşlar bize desteklerini bildirdiler. Ben hepsine milletim adına teşekkür ediyorum. Burada en önemlisi Azerbaycan, şu anda 200'e yakın itfaiyecisini gönderdi. Yangın söndürme faaliyetlerinde bulunuyorlar, bir helikopter ve çok sayıda askeriyle burada mücadele ediyorlar. Bir tane bakımdan çıkacak amfibik uçaktan bahsetti Aliyev, onu da göndereceğim dedi. Rusya'dan 5 uçak 3 helikopterle yangın söndürme çalışmamız devam ediyor. İran 1 uçak 2 helikopter, Ukrayna 3, İspanya 2, Hırvatistan 1 uçak gönderdi. Kendileriyle telefon görüşmelerimizde teşekkürlerimizi bildiriyoruz, diye konuştu.